Merhaba sevgili öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Bu videoda sizlere liselerde sınıf geçme yönetmeliğinden bahsedeceğim. Nasıl sınıfı geçersiniz ya da hangi durumlarda sınıfta kalırsınız? Bunun cevabını bu videoda bulabilirsiniz. Öncelikle sizlere şu bilgiyi vermek istiyorum. Liselerde iki farklı puan vardır arkadaşlar. Bunlardan birisi dönem puanı, ikincisi ise yıl sonu puanı. Yani dönem puanlarının toplanmasıyla oluşan yıl sonu puanı. Dönem puanı ilgili dersin o dönem içerisinde sınavlardan, performans notlarından ve proje notlarından oluşan puanı ifade etmektedir. Bildiğiniz gibi 1 ve 2 olmak üzere iki farklı dönem var. Yıl sonu puanı ise işte bu iki dönemin toplanması sonucu oluşan aritmetik ortalama puanıdır. Yani birinci dönem puanıyla ikinci dönem puanı toplanır ve ikiye bölünür. Yıl sonu puanı elde edilir arkadaşlar. Dönemlik bazda sınıfı geçmeniz ya da kalmanız söz konusu değil. Ama yıl sonu puanı anlamında sınıfı geçip geçmeyeceğiniz belli olur arkadaşlar. Bir dönemde kaç alırsanız alın, önemli olan yıl sonu puanıdır. Yıl sonu puanı nasıl hesaplanır? Dersin her iki dönemdeki ortalaması toplanır, ikiye bölünür ve böylelikle aritmetik ortalama bulunur arkadaşlar. Eğer aritmetik ortalama yıl sonunda 50 ve üstünde ise işte o dersin yıl sonu puanı başarılı demektir. Eğer aritmetik ortalama 50'nin altında kalırsa işte o zaman o dersten başarısız kabul edilirsiniz. Bir örnek vermek istiyorum. İlk dönem edebiyat ders ortalamanız 60 diyelim. İkinci dönem 50 alırsanız bu ikisi toplanır, 2'ye bölünür. 60 ve 50 110 eder. 2'ye böldüğünüz zaman sizin yıl sonu edebiyat ortalamanız 55 demektir. Şimdi bu terimleri öğrendik. Hemen sınıf geçme yönetmeliğine geçelim. Öncelikle arkadaşlar şunu aradan çıkartalım. Bildiğiniz gibi bir yıl içerisinde en fazla 10 gün özürsüz devamsızlık, 20 günde özürlü devamsızlık hakkınız var. Özürlü devamsızlık demek herhangi bir mazerete ya da rapora dayanan devamsızlık demektir. Bu ikisi toplamda 30 gün eder. Eğer özürsüz devamsızlık 10 günü geçerse, örneğin 11 gün olursa sınıfta kalırsınız. Her ikisi yani özürlü ve özürsüz devamsızlığınız 30'un üzerine çıkarsa, örneğin 30,5, 31 olursa yine sınıfta kalırsınız. Demek ki özürsüz devamsızlığınız 10 günü, toplamda da ikisi 30 günü geçmeyecek arkadaşlar. Geçerse zaten genel ortalamaya bakmadan sınıf tekrarına düşersiniz. Hemen şimdi geçelim ortalamayla sınıfta kalmaya. Arkadaşlar yönetmeliğe göre sınıfı iki farklı şekilde geçebilirsiniz. Doğrudan ve sorumlu olarak. Peki doğrudan bir sınıfı nasıl geçersiniz? Hemen yönetmelikten kısa bir ifade okumak istiyorum. Ortaöğretim Kurumlar Yönetmeliği'nin 57. maddesi diyor ki, eğer tüm derslerden başarılıysanız, yani tüm dersleriniz 50'nin üstündeyse işte o zaman sınıfı doğrudan geçersiniz. Ya da genel ortalamanız yine 50'nin üzerindeyse kaç tane zayıfınız olursa olsun doğrudan sınıfı geçersiniz arkadaşlar. Demek ki tüm derslerden başarılı olursanız, ki zaten bu 50'nin çok çok üstü yapar, Ya da genel ortalaması kaç tane zayıfınız olursa olsun 50 ve üstündeyse işte arkadaşlar o zaman sınıfı doğrudan geçiyorsunuz. Şimdi sorumlu olarak sınıfı geçmeye göz atalım. İşte burası biraz sıkıntılı ve asıl kafa karıştırıcı nokta burası. Ortaöğretim Kurumlar Yönetmeliği diyor ki sınıfı doğrudan geçemeyen öğrenciler, yani yıl sonundaki genel ortalaması 50'nin altında olan öğrenciler. Örnek vereyim, ortalaması 49.9 olan öğrenciler. Şu an sizlerden bahsediyor. İşte bu öğrencilerin, yani sınıfı doğrudan geçemeyen öğrencilerin yıl sonunda en fazla 3 tane dersten zayıfı varsa bu öğrenciler bir üst sınıfa sorumlu olarak geçecekler. Sorumlu olarak geçecekler derken neyi kastediyorum? Bir üst sınıfa geçecekler fakat alttan genel ortalaması 50'nin altında olan derslerden sorumlu kalacaklar. Bir sonraki sene bu derslerin sorumluluk sınavlarına girmek zorundalar. Bu sorumluluk sınavlarını ne zaman geçerlerse işte o zaman mezun olurlar. Eğer bu sorumluluk sınavlarına girmezlerse ya da 50 alıp geçmezlerse işte o zaman mezun olamazlar. Diplomalarını alamazlar arkadaşlar. Burada çok önemli bir nokta var arkadaşlar. Yönetmelik diyor ki işte bu şekilde sınıfı sorumlu geçecek olan öğrenciler, yani genel ortalaması 50'nin altında olup en fazla 3 tane zayıfa sahip olan öğrenciler, alt sınıflar da dahil toplam 6 dersten fazla başarısız dersi bulunursa sınıfı geçemez, tekrar eder. Örneğin bu dönem genel ortalamanız 30 ve sadece 3 dersten kaldınız. Evet arkadaşlar, bu durumda bir üst sınıfa sorumlu olarak geçersiniz. Ancak bu durumda şuna dikkat etmek gerekiyor. Bir önceki yıldan atıyorum 10. sınıfsınız, genel ortalamanız 30 ve 3 tane zayıfınız var. Ancak 9. sınıftan da 4 tane zayıfınız kaldıysa geçen seneden 4, bu senede 3 etti 7. Sınıf tekrarı yapıyorsunuz. Burası çok önemliydi arkadaşlar. Demek ki eğer genel ortalamanız 50'nin üstündeyse kaç tane zayıfınız olursa olsun sınıfı doğrudan geçersiniz arkadaşlar. Eğer genel ortalamanız 50'nin altındaysa işte o zaman sadece en fazla 3 tane dersinizin zayıf olması gerekiyor. Bu durumda da sorumlu geçersiniz. Ancak burada neye dikkat edecektik? Bir önceki yıldan en fazla 3 tane zayıfınızın da olması gerekiyordu. Bir önceki yıldan kalan zayıf derslerle bu sene kalan zayıf derslerin toplamı 6'yı geçerse işte o zaman sınıfı geçemiyorsunuz. Tekrar yapmak durumdasınız. Özetle sınıfı geçmek liselerde bu şekilde oluyor arkadaşlar. İlave etmemiz gereken bir nokta daha var. Arkadaşlar lise öğrenimi boyunca sadece ve sadece bir kere sınıf tekrar etme hakkınız var. Bakın, hazırlık sınıfı dışında 9, 10, 11 ve 12. sınıfta sadece bir kez sınıfta kalabilirsiniz. Eğer sınıfta kalma olayınız 2 sene olursa, yani 2 kere sınıfta tekrar yapma durumunuz olursa işte o zaman okulla ilişkiniz kesilir. Örgün öğrenime bir daha devam edemezsiniz. Örgün öğrenimden kastım şu: Yüz yüze olarak herhangi bir liseye gidip eğitim alamazsınız. Mecburen gidip açık liseye kayıt yapmanız gerekir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Tekrar söylüyorum. Hazırlık sınıfları dışında 9, 10, 11 ve 12. sınıfta sadece bir kere sınıf tekrarı yapabilirsiniz. İkinci sınıf tekrarında okulla ilişkiniz kesilir. Size tasdiknameniz verilir ve denilir ki gidin açık liseye kayıt yapın. Bu nedenle aman arkadaşlar, ne yapın ne edin, sınıfta kalmayın, vaktinde okulunuzu bitirin. Hocam bunu söylemesi basit, bir de gelin bize sorun. Arkadaşlar sizin için de sınıfı geçmek bence oldukça basit. Çünkü genel ortalamayı 50'ye taşımak bence inanılmaz derecede kolay. Zaten lisede sınıfta kalmak için kendinizi zorlamanız gerekiyor. Gerçekten ben sınıfta kalmalıyım. Ben sınıfta kalmak için ne yapmam gerekiyor diye biraz çaba harcamanız gerekiyor. Çünkü 50 gerçekten çok düşük bir ortalama. Yani biraz derse gayret eden, biraz ödevlerini yapan, biraz sınavlara çalışan her öğrenci genel ortalamasını 50'nin üstüne çıkartabilir diye düşünüyorum. Bu nedenle arkadaşlar sınıfta kalmaktan korkmayın. Yeter ki derslerinizi dinleyin, yeter ki ödevlerinizi yapın ve sınavlarınıza çalışmayı ihmal etmeyin. Videoyu bitirmeden önce son bir bilgi daha vermek istiyorum arkadaşlar. O bilgi de baraj derslerle ilgili. Arkadaşlar ortalamanız kaç olursa olsun sınıfı geçseniz dahi eğer baraj derslerden 50'nin altında bir ortalamaya sahipseniz o dersten sorumlu kalırsınız. Ne demek istiyorum? Örneğin yıl sonunda genel ortalamanız 90. Ancak edebiyat dersinden ortalamanız 49 oldu. Hocam ben 90 ortalama yapmışım, edebiyattan kalmışım, ne olacak ki demeyin. Edebiyat 9, 10, 11 ve 12. sınıflarda baraj dersidir arkadaşlar. Ortalamanız kaç olursa olsun, 90 bile olsa eğer edebiyattaki ortalamanız 50'nin altındaysa maalesef bu dersten sorumlu kalırsınız arkadaşlar. Bir sonraki sene sorumluluk sınavlarına girmek durumunda kalırsınız. Eğer sorumluluk sınavlarında edebiyat dersini geçemezseniz üzgünüm, diploma alamazsınız. Bu nedenle edebiyat derslerine ve diğer baraj derslere dikkat edin arkadaşlar. Anadolu Lisesi'nde baraj ders edebiyattan oluşuyor. Ancak meslek ya da İmam Hatip liselerinde durum değişebiliyor. Sizlerin bölümlere göre seçtiğiniz alan dersleri de sizlerin baraj dersidir. Ona da dikkat arkadaşlar, sakın ha baraj derslerden kalmamaya dikkat edin. Peki sorumluluk sınavları ne zaman yapılır? Hemen çok kısa bir şekilde bundan da bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar yönetmeliğe göre sorumluluk sınavları yılda 3 defa yapılır. Bunlardan birincisi okulların açıldığı ilk hafta olan Eylül ayında, ikincisi ikinci dönem okullarının açıldığı ilk hafta olan Şubat ayında Ve sonuncusu ise okulların kapandığı son hafta, yani Haziran ayında. Bu nedenle bu aylara dikkat edin arkadaşlar. Eğer sorumlu dersiniz varsa bu aydan önce sık sık okullarınızın web sitesini takip edin. Orada sınav takvimi yayımlanacaktır. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere sınıf geçme ve kalma yönetmeliğinden bahsettim. Umarım hayatınızın hiçbir döneminde bu videoya ihtiyaç duymazsınız. Dersleriniz hep daha daha yukarılarda olur, başarılı olursunuz. Ancak hayat bu. Olabilir. Bazı yıllarda başarısız olabilirsiniz. Bazı yıllarda sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Ama dediğim gibi umarım hiçbir zaman bu videoyu izlemek durumunda kalmazsınız. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone ol tuşuna basmaktan çekinmeyin. Ve aynı zamanda hem bu videoyla hem de diğer videolarımla ilgili yorumlarınızı bana iletin. Bundan büyük bir memnuniyet duyarım. Ve şu anda ekranlarda gördüğünüz Instagram ve Telegram kanallarımda takip ederseniz eğitimle ilgili yapmış olduğum paylaşımları da kaçırmamış olursunuz. Öyleyse hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın. Hoşça kalın.